Bir sigara yakalım.
Pantolonsuz gideceğim ondan sonra. Geri, geri dönüşte de pantolonsuz gideceğim, şortla.
Donla sür. Çıkaracağım de, donla gezeceğim de.
Yok abi o kadar da değil. Çırılçıplak dolaşacak halimiz yok. Şş, dur dur.
Mabadımızı görsünler.
Almanya'dan bir tane kadın motor bikiniyle motosikletle geliyor. Şey diyor, kadın diyor, burada diyor erkekler diyor çok abaza diyor Türkiye'de diye. Ondan diyor böyle sürmek zor oluyor Türkiye'de diyor. Karı da Almanya'dan gelmiş bikiniyle. Bir de hız motoruyla.
Türkiye'ye girmiş bikiniyle.
<laughs> Pembe bir bikinisi var.
Oğlum yol, yol, yolda tecavüz ederler yemin ediyorum. Hiç affetmezler.
Değil mi? Böyle zor olmuyor mu diyor. Kadına soruyorlar da.
Ulan Fatih. Düz yol var dedin. Yol yoktu lan, yol yol.
Burada ben çalışma bitti zannettim de bitmemiş. Çünkü bir sene önce değil de iki sene önce geldi, hala yol, yol yapacaklar da yolu yapıyorlar bakalım. Bitirirlerse. Genişletiyorlar buranın yolunu ya. Güzel yer. İşte yanan yerler burası işte iki bin, iki bin yirmi üçte yanan yerler burası abi.